Türkiye'deki kullanılan teknikler birbirine benzer mi yoksa bizim farklılıklarımız var mı?
Birbirine benzeyen ama ikisi birbirinden uçuk teknik. Dünyada uygulanan teknik şu anda aslında simülasyon da çok gelişmeye başladı. Şu anda birbirleriyle rekabet eden iki sektör var. Biri kalıcı sistem. Yani bu size ömür boyu kalıyor. Bunun aksini söylediği zaman yani 15-20 yıl kalıyor.
Sizin uygulamadığınız kalıcı olanı da var.
Benim uygulamadığım ve onaylamadığım sistem. Tek renkle yapılan ve ömür boyu kafanızda kalan bir işlem. Çünkü dökülmeniz devam edecek. Saç beyazlamanız devam edecek.
Bu yani beyefendi hiç yaşlanmayacak mı saçı beyaz?
İşte onu o an düşünmüyor beyefendi.
<laughs> Yani işte tabii.
Hani diyor ki ya ben yaptırayım, o sorunu çözeyim.
Bu şeye benziyor. Sevdiğinin ismini yazıp da sonra vazgeçilen dövmelere benziyor.
Aynen. Yani öyle söyleyeyim. Ama simülasyonda böyle bir durum yok. Teknoloji gelişebilir. Belki 3 sene sonra, 5 sene sonra çok farklı bir teknoloji gelecek.
Evet.
Size zaman kazandırıyor.
Doğru.
Kalıcı da bir çözüm değil. Uzun süre baktığınızda. Ama eğer ki siz bundan memnunsunuz, uzatın. Her yıl yenileyin. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz.
Peki o silinmeye başladığı zaman tamamen kaybolmuyor. Sadece bir efekt olarak hafifleme mi oluyor?
Benim yaptığım saç simülasyonunda yavaş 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 açıyor.
Tamamen mi?
Örnek vereceğim. 5 sene bana hiç uğramadı ve bu işlemi bir daha yapmadı.
Evet.
Kafasında izi dahi kalmaz. Ama diğer yöntemde çıkma ihtimali yok.
Ha, o kadar.
Çünkü dövme boyaları vücuttan çıkmıyor.
Ay neden soruyorum? Dövmenin mesela rengi grileşiyor ve mutlaka ki üstünden bir kere daha geç, evet deforme oluyor.
Deforme oluyor.
Bunda da var mı diye kafalarda soru işareti olabilir.
Dünyada dövme uygulamalarında insanların grileşmesi ya da mavileşmesi açıkçası rahatsız etmiyor. Ben bunu çok araştırdım ama Türkiye'de rahatsız ediyor. Yani bir Türk'ün kafasını mavi yaparsanız çok ciddi sıkıntı yaşarsınız. Yani bunu bir Türk erkeğiyle bunu anlatamazsınız.
Evet yani mavi de saç mı olur? Hadi dövme bir derece de saçı da olmaz yani mavi.
Yani açıkçası benim de o çok hoşuma giden bir şey olmazdı. O yüzden de ben saç simülasyonunun her geçen gün popülaritesi artmakla birlikte dünyayı da artık yavaş yavaş bir Türk tarafından yavaş yavaş sunulmaya başladı.